Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, görünen köy kılavuz istemez der atasözlerimizden birinde. Hakikaten bugünlerin çok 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 önceden bizler tarafından sizlere aktarıldığı bir gerçek. Anlattık. Yani işin bu noktalara geleceğini hem kurda hem enflasyonda hem vergilerde söyledik. Ve yavaş yavaş bütün o anlattıklarımız şimdi karşımıza çıkıyor ve diyoruz ki otuz dört yetmiş altı aşılacak. Yani bundan kurtuluş yok. Bunun kaçarı yok. Ve kısa sürede aşılacak. Neden böyle bir şey söylüyoruz? Tabii ki yeni bir Cumhurbaşkanlığı kararı var. Resmi gazetede yayınlandı. Hemen bir dakika bir ona göz atalım. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. Bu iş kuru nasıl etkiler? Bu iş enflasyonu nasıl etkiler? Ne olacak? Rakam bazlı olarak size neyin nereye gideceğini izah edelim ve en önemlisi de bu işten nasıl az zararla kendimizi kurtarabiliriz? Ve bir de şu, şunu da konuşalım. Çözüm, çözüm konuşalım. Yani bu kanalda sadece problemin e, bir tarafını tutup sürekli o problemle milletin e, bir şekilde gönlünü, beynini karartmayalım, değil mi? Çözüm nasıl olacak? Tüm Türkiye'ye bu çözümü de anlatalım. Çünkü eğer çözüm varsa derman da var demektir. Çıkış yolu var demektir. Bunu da anlatalım. Tamam, evvela şu resmi gazeteye bir bakalım. Sırayla adım adım ilerleyelim. Değerli arkadaşlarım, karşınızda bir Cumhurbaşkanı kararı görüyorsunuz. Resmi gazetede on altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yayınlandı ve tüm Türkiye'yi şok etti. Ama kimi şaşırtmadı? Avrasya Yatırım abonelerini şaşırtmadı. Neden şaşırtmadı? Çünkü biz burada abonelerimize bir buçuk iki yıldır durumun bu noktaya geleceğini anlatıyorduk. Karar sayısı yedi bin üç yüz doksan görüyorsunuz burada ve diyor ki dört bin yedi yüz altmış sayılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu'na ekli sayılı listede yer alan mallara ilişkin özel tüketim vergisi tutarlarının yeniden belirlenmesi hakkındaki ekli kararın yürürlüğe konulmasına mezkür kanunun on birinci ve on ikinci maddeleri gereğince karar verilmiştir diyor. Neymiş efendim? Tabii ki tahmin ettiniz, biliyorsunuz. Bakın doksan beş oktandan az olanlara altı lira kırk kuruş, doksan sekizden az olan doksan beşten daha fazla yedi lira elli iki kuruş şeklinde arkadaşlar. Ve, e, burada bir de doksan sekizden, e, fazla olanlar arkadaşlar yedi lira seksen sekiz kuruşluk bir vergiye tabi tutuluyor. Elbette ki, e, bu vergi tutarları önümüzdeki dönemde hesaplamaları komple değiştirecek. İsterseniz şimdi gelin yavaş yavaş bu vergi tutarlarındaki artışın kurda, yaşantımızda ne gibi sonuçlar doğuracağını rakamlarla size anlatalım.
Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı kararını gördünüz. Bunun doğal sonucu olarak da ne oldu? Bu gece şöyle tabelalara baktığımızda efendim otuz dört yetmiş altı şeklinde rakamlar karşımıza geldi. Evet, çok kısa sürede inanıyorum gördüğünüz bu otuz dört yetmiş altı da aşılacak. Ama benim sadece bu videoda anlatacağım işte otuz dört yetmiş altı olan benzinin ileriki dönemlerde aşılması değil. Kurda da aşılacak arkadaşlar. Kurda da otuz dörtlü seviyeler aşılabilir. Bakın onu da çok detaylı bir şekilde konuşmamız lazım. Şimdi biz zaten burada şunu anlatmadık mı? Bu zamların, gelen vergilerin ana nedeni A K P'nin klasik bir taktiğidir. Seçimleri kazanmak için seçimlerden önce genişlemeci maliye politikaları dediğimiz politikalarla yirmi yıldır gelir dağılımında yaptıkları adaletsizlikleri bir şekilde pansuman etmeye çalışırlar. Birdenbire de bütçeyi böyle saçtığınız zaman da tabii ki bunun üstüne bir de Kahramanmaraş depremi de geldi. Ne oldu? Muazzam açıklar demiştik. Şimdi arkadaşlar bir trilyona vuracak bir açık. Bu çocuk oyuncağı değil. Bunu çok konuştuk sizle. Bu açıkların kapatılması için zamların yapılacağını anlattık. bir nokta iki trilyonluk ek vergi paketi bundan çıktı. Ama şunu da unutmayın. O bir nokta ikinin ne demiştik arkadaşlar? sekiz yüzü tahsil edilecek. dört yüzü açık kalacak. E, altı yüz altı yüz elli de en az eski bütçe rakamından bir açık. İşte bu yüzden bir trilyonluk bir açık var dedik ve bu açığı kapatma görevi size ve bize düştü. Nasıl? Zamlarla, vergilerle. Şimdi zamların artık Avrasya Yatırım aboneleri şunu çok iyi biliyor. Zamların enflasyon yarattığını ve enflasyonun da liranın değerini düşürdüğünü ve bu zamların aslında önümüzdeki dönemde dolar T L'yi yükseltici bir etki yapacağını çok iyi biliyor. Bunda mutabıkız. Diğer bir nokta borçlar. Şimdi arkadaşlar otuz dört yetmiş altı sadece benzin tabelasındaki aşılacak rakam değil. Ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum. otuzlu rakamlar otuz iki, otuz üç, otuz dört hatta arkadaşlar e, kur e, tabelasında da aşılacak rakamlar. Neden? Zamlar dedik. Zamlar enflasyon, enflasyon liranın değerini aşağı, doları yukarıya doğru çekiyor ama borçlar. E, torba yasada bir nokta iki trilyonluk Sayın Cumhurbaşkanı'na bir e, yetki verildi denmiştik. Şöyle bir hani daha önce vermiştim ama bir kez daha hatırlayalım. Bir bizim kamunun borç stoğu nasıl gelişmiş bir bakalım mı ona? Çünkü bakın o borç stoğu aslında dolar T L'nin de nasıl patlayacağını gösteriyor arkadaşlar. Hemen ekrana alalım. Değerli arkadaşlarım, ekrana aldığımızda bakın yolculuk iki bin üç yılında iki yüz seksen üç milyarla başlamış. iki bin on sekize geldiğimizde Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on sekizde verin yetkiyi görün etkiyi dediğinde bir trilyon olan toplam borçlar Nereye varmış şimdi? dört nokta yedi trilyona. O da ne? Mayıs ayı itibariyle. Şimdi sıkıntı şu, bu tabloyu belki biliyorsunuz ama önceki videolardan bunun üstüne arkadaşlar bir iki trilyon daha ekleyeceksiniz. Yani buradaki borç yedi trilyona vuracak. yedi trilyona vurduğunda ne olacak? Sizin dört nokta yedi trilyona ödediğiniz, tahvillere ödediğiniz iki yüz iki yüz elli milyar lira sırf faiziniz varken o, e, hazine nakit akışı tablolarına baktığımızda öyle bir rakam gözüküyor beş ayda. E, bu çok daha yukarıya doğru çıkacak. Yani milyarlar, yüz milyarlarca faiz ödemesi karşınıza gelecek. Bütün bunlar arkadaşlar işte önümüzdeki dönemde bu zam sağanağının neden durmayacağının göstergesi. Yani bakın burada şunu söylemek istiyorum. Biz bir kısır döngüye girdik. Yani zamları yaptıkça enflasyonu yukarıya doğru çekiyoruz ve aynı zamanda vatandaşı bir şekilde mağdur etmemek adına telafi politikaları, zamlar veriliyor. Bu zamlar da bir şekilde vatandaş aç kalmak zorunda değil, aç kalamaz. Harcama olarak piyasaya çıktığında bakın emisyon fırlıyor. Yani Merkez Bankası'nın bastığı paradan da bahsetmiştim. Yani iki bin yirmi bir ile şimdiyi kıyasladığımızda iki trilyon üstüne çıkmış durumda. iki trilyondan dört nokta bir trilyona falan çıkmış durumda. E zamlarla beraber bu para arzı çıktığı zaman talebi artırıyor ve talep bir şekilde fiyatı yukarı çıkartıyor. Keşke bu talebi karşılayacak arz olsa, yani mal ve hizmetler üretiliyor olsa, ama bizim yaşadığımız ana problem bu. Ne yazık ki tarımda kendi kendimize yeten bir ülke olmaktan çoktan vazgeçtik. Sanayide dışa bağlı kaldık. Yani üretilen tarım ve sanayi ürünleri piyasadaki talebi doyurmuyor. seksen beş milyon tane boğaz vardı. on üç milyon tane daha boğaz eklendi. yüz milyona yakın bir boğaz var. Tarımda üretim bu boğazları doyuramıyor, sanayide doyuramıyor. Sanayi dışa bağlı, bunu çok iyi biliyorsunuz. Ve kur arttıkça işte bu sanayiden de kur geçişkenliği dediğimiz hadiseyle bir zam dalgası geliyor. Bakın beş altı dakikadır, yedi dakikadır ben burada Türkiye'deki enflasyonu artıran gerekçeleri sayıyorum. Artık bunları ezberlediniz. Ama bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Bu noktadan sonra, yani özellikle akaryakıta gelen bu zamdan sonra enflasyon çok daha büyük enflasyonlar yaratmaya başlayacak. Yani enflasyon bir aritmetik dizi olarak artarken şimdi çok daha sert, çok daha ezici şekilde büyük enflasyon sarmallarına neden olacak. Ben bu yüzden bir yıl önce, bir buçuk yıl önce enflasyon tsunamisi geliyor dedim. Siz zam yaptıkça belki bütçedeki açığı kapatıyorsunuz ama öbür tarafta muazzam bir enflasyon yaratıyorsunuz. Bu enflasyon e, seçimlerden önce sayısı on yedi milyon olan en alttaki gelir diliminde yüzde yirmilik kesimin üstünde zıplayıp duruyor. Ve o on yedi milyona bir beş milyon kişiyi daha ekledi. En az yirmi iki milyon kişi var burada acı bir şekilde bu işten etkilenen. Sözün özü şu: zamlar açığı kapatır gibi gözükse de çok daha büyük yeni zamlara kapı açıyor. O yüzden bir, biz bir kısır döngüye girdik değerli arkadaşlarım. Ve dönüp bu işi dolar T L'ye bağladığım zaman şimdi yüzde otuz sekiz olan resmi bir enflasyon var. Bakın bu en az yüzde elli olacak resmi rakam. Yani böyle hani manipüle edilmiş rakam diyelim. Hayattaki rakamın bundan çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Orası ayrı bir tartışma konusu. Dolayısıyla ben dönüp dolar T L'ye baktığımda yapılan her zammın çok daha sert zamlar ve enflasyon yaratacağı yeni bir evreye girdik diyorum. Ve haliyle yirmi altı lira olan kurda yüzde elli enflasyon olsa en az on üç lira değer kaybı olur, değil mi? Yani bu da ne demektir? on iki ayın sonunda sizin dolar T L'niz otuz dokuz lira olur. Türkçe tercümesi bu. Ha, ama burada şunu ayıralım. Geniş halk kitlelerinin bir yirmi yirmi iki milyon kişinin enflasyonda acı bir şekilde ezilmesi, fakirleşmesiyle kur birazcık ayrı. Neden ayrı? Kuru tabelada tutmak için bir takım joker kartlar kullanacak A K P. Ama bakın zamlar o yirmi beş milyon kişinin canını okuyacak. Bu ayrı. Ama tabelada kuru tutabilmek için bir takım joker kartlar var. Nedir bunlar dediğimizde? Biliyorsunuz Körfez ziyareti otuz milyar dolar. Şimdi otuz milyar doların Türkçe tercümesini artık ezberledik. Ne? Bizim aylık e, en az beş milyar dolar cari açığımız var, değil mi? otuz milyar geldiğinde sizi beş ay altı ay götürür. Ne demektir bu? Ocağa Şubat'a kadar seni bir kur krizi yaratmadan bu götürür. Tatlı tatlı artar ama tabii o noktada. İkincisi, Avrupa Birliği ve Amerika ile bir takım görüşmeler ve iyileşmeler var dış politika. Avrupa Birliği bir kere şunu söylüyor. Aman bana göçmenleri gönderme kardeşim. O on üç milyon kişi sende kalsın. Anadolu'da yaşayan halkın başına bela olsun ama benim başıma bela etme kardeşim. Ve bunun için benim tahminim ve Amerika'nın e, bu NATO ile ilgili olarak Türkiye'nin hani bu kuzey ülkelerine karşı vetosunu kaldırması nedeniyle ve Avrupa Birliği'nin göçmen politikası nedeniyle en az arkadaşlar bir altı ile on milyar dolar da oradan dolaylı bir kaynağın ben geleceğini değerlendiriyorum. Haliyle alın, bu da size bir iki ay kazandırır mı? Dolayısıyla bakın A K P yerel seçimlere kadar kurdaki stabilizasyonu, yani stabilizasyon denge dediğim olay da şu, belli bir noktada kalması da değil, hafif hafif artması yani. Çünkü niye? İhracatçının da işine geliyor. E, düşmesini istemezler. E, zaten olmaz. Niye? İhracat yapamaz. Artı bir de merkez de rezerv topluyor. Bunu önceki videolarda demiştik. O zaman yerel seçimlere kadar çok büyük çatpat yok. Ama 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 yerel seçimlerden sonra değerli arkadaşlarım, yaratılan bu enflasyonun lira üzerinde birikimli bir etkisi olacak. Çünkü diyorum ki yirmi beş milyon kişi ezilecek bu işten. Haliyle bunun bir kur geçişkenliğini çok şiddetli yaşayacağımız zaman nedir biliyor musunuz? Mart, Nisan yerel seçimlerden sonradır. Ve burada benim tahminim, evet hani benzin tabelasında görmüştük ya otuz dört yetmiş altı falan filan otuz beş. Evet, biz kurda buraların aşılmasıyla da karşı karşıya yerel seçimlerden sonra gelebiliriz. Çünkü Avrupa Birliği, Amerika ve Körfez'den gelecek sermaye yerel seçimlere kadar Türkiye'de çatpat olmasını engelleyecek. Ama yerel seçimlerden sonra biriken kur etkisi, kur geçişkenliği etkisi dolar T L üzerinde kendisini çok gösterecek. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, biz şimdi fakirleştik, fakir oluyoruz falan demeyelim. Bunun esas etkisini biz e, bahardan sonra çok daha sert bir şekilde göreceğiz. Yani bir beş milyon kişi daha alt gelir grubuna e, orta gelirden kayacak. Bu bir. İkincisi, çözüm. Çözüm konuşalım. Şimdi içinizi kararttığımı biliyorum ama gerçek bu. Yapacak bir şey bu. E, yok yani. Çözüm ne? Arkadaşlar, çözüm A K P'yi suçlamak, çözüm Sayın Cumhurbaşkanı'nı suçlamak değil. Yani yirmi yıldır A K P bunu yapıyor. Gözünüzü seveyim, yerel seçimlerden, genel seçimlerden önce genişlemeci politikalar, rezervi yakmalar, daha sonra da Allah ne verdiyse zamlar vesaire. Bu normal. Burada şunu düşünmemiz lazım. Yahu bu pervasızca, bu cüretkar zamları yapacak, yapan iktidara karşı bunu dengeleyecek unsur kim olmalıydı? Arkadaşlar, Kılıçdaroğlu olmalıydı. Ana muhalefet partisi olmalıydı. Ama biz şunu görüyoruz, üzülerek, çok büyük hayal kırıklığı yaşayarak geçmişte Kılıçdaroğlu'nu destekleyen biri olarak muazzam bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Niye? Biz onu sosyal demokrat, işte efendime söyleyeyim hakka, hukuka riayet eden, koltuk sevdalısı olmayan birisi olarak tanırken Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu ben bu gemiyi götüreceğim diyor ya, gemiyi sen batırmışsın, kayalara vurmuşsun zaten. Şu an A K P'nin bu kadar fütursuzca zam yapmasındaki ana gerekçe ana muhalefet liderinin hükümsüz kalması. Haliyle A K P'yi bir tahterevalli gibi düşünün. A K P oturduğu zaman karşısındakini kaldırmış, havaya fırlatmış, atmış. Karşısında rakip yok ki. Ona zam yaparken dur diyecek. Yerel seçimlerde çok fena bunun hesabını sorarım, halka giderim, halkı ikna ederim diye anlatacak bir lider kalmamış değerli arkadaşlarım. Lütfen bana kızmasın bir kısım arkadaşımız. Neden? Siyaset yapmıyorum burada. Bugün eğer bu zamlar varsa bu zamların bir gerekçesi de muhalefettir arkadaşlar. Bunu görmemiz lazım. Evet doğrudur. Tetiği çeken A K P'dir. Ama çektiren kimdir? Ona bu cesareti veren kimdir arkadaşlar? Bunu düşünmemiz lazım. Bunu düşünmezsek bizlerinki geçti, çocuklarımızınki geçer, torunlarımızınki geçer gider. Ülke elden kayar gider değerli arkadaşlarım. Herkes elini vicdanına koymalı. Yahu ben küçükken annemin ilkokul öğretmenliği yaptığı bölgede Demokratik Sol Parti'den gezen bir milletvekilimiz vardı. yedi dönemdir içeride hala o amca. yedi dönemdir içeride. Yıllar onun saçını beyazlatmış, cildini kırıştırmış ama saçı boyuyor, botoks yapıyor. Ha, bakıyorum yedi dönemdir orada, altı dönemdir orada, beş dönemdir orada. Bu amcalarla, bu dedelerle mecliste bunlar varken ana muhalefetin içinde değerli arkadaşlarım zamlar gelecektir. Lütfen beni kimse yanlış anlamasın. Çözüm o zaman ana muhalefetin silkinip kendine gelmesidir. Bakın çok net bir şey vardı seçimde, yerel, e, genel seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Ne denildi? İnancınızı yaşamak istiyorsanız, milli değerlerinizi kaybetmek istemiyorsanız, aile değerlerinizi L G B T karşısında yitirmek istemiyorsanız bırakınız zamları, ekonomiyi, gelin bize oy verin. Dolayısıyla bunun böyle olduğunu ya da olmadığını anlatmakla mükellef olan lider kim? Ana muhalefet partisi lideri. Yapamadı Kılıçdaroğlu. O zaman gitmek zorunda. Bu kadar basit. Gemi kayalara oturmuş su alırken bir daha ben yüzdüreceğim demek A K P'nin Allah ne verdiyse bize vurması demek. Onlar da işte bir muhalif oligarşi oluşturmuş. yedi yıldır orada. Amca botoks yapıyor, saçını boyuyor. İkinci hanımı da aldı, Allah mesut etsin. Ama hep bizim sırtımızdan olmaz, bu kabul edilemez. Dolayısıyla burada bir şey düzelecekse evet iktidar yapıyor bunu. İktidarı düzeltmek lazım. Kendisine çeki düzen verdirmek lazım. Ama dönüp bunun başlayacağı nokta da değerli arkadaşlarım ana muhalefet partisidir. Buradan başlamalıdır. Ana muhalefetin başına genç, enerjik ve E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir davayı verebilecek, örgütü heyecanlandıracak, sandıklara sahip çıkabilecek, sadece tweet atmak değil kapı kapı gezebilecek bir dava bilinci verecek lider olmadan Türkiye düzelmez arkadaşlar. Bakın bunu sadece ben demiyorum. Bunu Sayın Recep Tayyip Erdoğan da diyor. Benim karşıma doğru düzgün bir lider getirin diyor. Beni de diyor çeki düzene getirir yanlışım varsa Türkiye için de faydalı olacaktır diyor. Dolayısıyla artık bundan sonra problemi tek noktadan görmek yok. Çoklu göreceğiz, çoklu bakacağız. At gözlüğü bakmak yok arkadaşlar. Takım tutar gibi parti tutmak yasaktır. Yapmamamız lazım kendi adımıza derken kendimiz de döneceğiz. Öz eleştirimizi yapacağız. Bakacağız, edeceğiz. Eğer bunları yapmazsak arkadaşlar, Ee, dediğim gibi yerel seçimlerden sonra kurda bir kırılma olur arkadaşlar. Yani otuz dört otuz beşin üstüne sert bir şekilde atar yukarıya doğru gider. Ha burada kendini kim korur? Kur korumalı mevduat sahipleri korur. Borsaya girenler korur. Borsaya girenlerin de hepsi korumaz. İşte size söylemiştik daha önceden. Anadolu aslanları var. Katılla katılın. Bize katılmazsanız eğer katıl butonuyla Yapı Kredi yatırıma gidin, iş yatırıma gidin, model portföylere bakın dedim. Yani bu enflasyonist dönem daha da azacak, kuduracak. Burada o enflasyondan faydalanan şirketlere ortak olun demiştik. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Olayın özeti bu şekilde değerli arkadaşlarım.